Ne? Ne yapıyorsun Bitto?
Anne, ne oldu? Şehre gidiyorum.
Bu evden çıkarsam bacaklarını kırarım senin, anladın mı beni?
Anne, ne oldu? Sen neden bahsediyorsun? İzin ver de gideyim. İdare edemezsem geri gelirim.
Ne inatçı bir kızsın sen. Beni anlamıyor musun he? Söyle bakayım.
Anne, hayallerimi gerçekleştirmek için gidiyorum.
Tabii ki. O yüzden söylüyorum. Arkadaşınla gitme. Bizimle gel diyorum sana, ne dersin? Durağa gelince e, benimle gel, tamam mı?
Aa, Sarmat, neden orada duruyorsun? Gel hadi, içeri gel.
Aa, hırsız! Yine evimizin içinde!
A, Bito dur. A, dur, a, ver, ver şunu bana.
Hırsız oydu Fari!
A, Bito, dur, sakin ol.
Ah, Sarmat da kim?
Bu Sarmat.
Aa, ne?
Biliyor musun, burada gözüm kapalı güvendiğim biri varsa o da Sarmat'tır. Benim için kardeş kadar değerlidir. Ve sen bana sormadan bu kadar şey söyledin. Her şeyin bir sınırı var.
Nereden bileyim Fari?